Düzce'nin Zonguldak, Ereğli ve Akçakoca'ya bağlantısını sağlayan D altı yüz elli beş karayolunda kar yağışı etkili olurken Boğaziçi Belediye Başkanı İbrahim Ercan kar yağışına hazırlıklı olduklarını söyledi.
Evet, rahmet bereketiyle geldi inşallah. Yani ilk defa bir karın yağmasına bu kadar sevindiğimi e, ilk defa şahit oluyorum. Yani geç geldi. E, e, tabii ki e, rahmetiyle geliyor, bereketiyle geliyor ama tabii ki zorluklarıyla da e, biz e, mücadele etmeye hazırız. Tabii ki kendi güzergahımızda olması hasebiyle sorumluluğumuz altında olmasa bile D altı yüz ellide e, bize kalan, e, üstümüze düşen bir şey olursa e, kendi imkanlarımız ölçüsünde tabii ki yardımcı olacağız yol, yolda kalan e, vatandaşlarımıza, e, e, etraf köylere ve mahallelerimizde yol açım çalışmaları hem devam etmekte. Bundan sonraki sürece de hazırlıklı olarak beklemekteyiz. E, bu noktada e, sizin ilginize de ayrıca basın mensupları olarak bu zorlu şartlarda buraya kadar geldiniz, teşrif ettiniz. E, haber kaynağı olarak vatandaşı bilgilendiriyorsunuz. Şahsınıza, tüm basın mensuplarına da teşekkür ediyorum.
Elim dondu ya. Ya nereye yaptılar ya? Kardan ben girdim bu kadar. Güzel bir karda bu kadar.